Evet, aşı çalışmalarımız. İşletmemizin sahibi Bekir abi şu anda aşıların hazırlığını yapıyor. Bekir abi, hangi aşıyı vuracağız şimdi?
Deri altı parazit vuracağız. Parazit olmasın.
Hayvanlardaki parazitleri öldürmek için hayvanların gelişimini daha da hızlandırabilmek adına yapılan bir aşı.
Mesela şöyle boyun kellere şey vuracağım.
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi, yola mı süreceğiz?
He, yola süreceğiz. Bunlar da bilirler, buna karşı olacağını. He, girmiyorlar.
Aşı yapılması için şu anda aşı yoluna girmeleri için hayvanları o tarafı doğru yönlendiriyorlar. Hayvanları aşı yoluna koyduk. Şu anda son dışarıda kalan bir hayvan var.
Var ya.
Ona da vuracağım. Ona da vuracağım.
Evet. Şu an onu içeri koymak için uğraşıyoruz. Videomuzu daha sonra devam ettireceğiz yine. Aşı yoluna koyma işlemimiz tamamlandı. Şu anda gördüğünüz üzere aşı yapılacak. Hayvanların gelişimi açısından çok faydalı olacağı için belirli periyotlarda yapılan aşılar bunlar. Hayvanlar aşı yapılacağını anlamışlar herhalde. Ondan dolayıdır ki huysuzluk yap. Evet, orada duran kişi de yeni işletme kuracak. Şu anda onun çalışmalarıyla meşgul. Ve aynı zamanda <clears throat> işi öğrenme açısından komşumuz olan
Staj yapıyor. Stajyer olarak çalışıyorum burada.
Stajyer misiniz? Tamam. Veteriner yakında veterinerliğe de başlar. <laughs> Evet.
Bir bomba yine vuracak. Orada bir bekle var. Getir hele. Mehmet.
Evet, bir parazit vuruldu. İkinci vitamini vuracak. İşletmemiz şu anda Malatya'nın Battalgazi ilçesi Hatunsuyu mahallesinde bulunuyor. Evet, şurada Aşil, Aşil. Küçük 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 küçük. Aferin Aşil'e, aferin Aşil'e. Paşa nerede? Paşa. Küçük küçük küçük. Evet, bu da Paşa. Gördüğünüz gibi.
Ve yakında onlar için de bir video çekeceğiz.
Evet, bunların da videosunu yakında göreceksiniz. Yine onu da ekleyeceğiz tabii ki sayfamıza. Sayfamıza abone olmayı unutmayın bu arada. Desteklerinizi de bekliyoruz. Beğeni ve paylaşım için
Adam tam bu işin ehli ya.
4.25.
Gelen mi? Tamam abi. Bu işi
Yok yok.
anlaşılacağı gibi hayvanların sağlıkları ve durumları maşallah gayet iyi. Onların da şurada göreceksiniz zaten. Yakınlaştıralım. Bakın şu şekilde parazit olduğu zaman şu şekilde tüy dökümü ve gelişimleri eksik oluyor. Yani yemi çok azını verim olarak alabiliyorsunuz. Ama sağlıklı bir hayvan gördüğünüz üzere tüyleri gayet gür, parlak ve kendilerine baktıklarını gayet iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Ve ayrıca işletmenize yeni ekleyeceğiniz hayvanların
Arkada karayı. Çalışmaları devam ediyor. İlk karayı vur.
ayrı bir şekilde aşılarını falan tamamlayıp daha sonra işletmenize eklemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü herhangi bir bulaşıcı hastalıkta diğerlerine bulaştırma olasılığı yüksek olduğundan dolayı
Buna.
Mehmet hele kolunu.
Dur abi vurur. Dolu vurur buna.
aşılarına falan dikkat etmeniz gerekiyor. <clears throat> Evet.
Tolga oradan bir ip ver hele. Tolga oradan bir ip ver.
İp mi?
Ya oradan şakasını.
Bu mu?
Çıkarın orada.
Evet, bir dakika. Al. Evet, bir aşılama daha yapıldı şu anda.
Abi
Videoda her şey detaylı bir şekilde anlatılıyor arkadaşlar. Ayrıca suluklarımız otomatik sistem, şamandıralı. Su içtikçe, eksildikçe kendisi ekleniyor oraya. Belirli periyotlarda, yani haftada bir ya da 3-4 günde bir suluk temizliği de yapılıyor. Evet. Tabii ki hayvanlar bir de gelişim aşamasında olduğu için biraz daha böyle hani gençlik çağı derler ya, böyle kanı hızlı akmak. Az önce burada bir küçük bir buzağı güreşine şahit olduk. Tabii ki büyükleri gibi olmasa da geri kalır yanları da yok. Küçük olduklarından. <clears throat> Aşılamaları hala devam ediyor şu anda. Paşa, paşa. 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 Paşa şu anda bizi duymuyor herhalde.
Abi o saldırmaya geliyor. Çok baygın bak ya böyle. Sanki sarhoş.
Evet.